Başla.
Yiyoruz, yiyoruz. Bisküvili pasta. Hmm. Tadı bayağı güzel.
Birazcık daha tat bakalım neler var içinde.
Hmm, bakayım tadına içinde ne var. Bisküvi var.
Başka?
Hiçbir şey yok. Sadece bir de çikolata var.
Beğendin mi?
Hı hı.
Lezzetli mi?
Evet.
Bu videoyu YouTube'a atalım mı?
Olur.
İster misin?
Evet.
Tamam. Ne diyeceksin?
Söyleyeyim.
Kanalına abone ne diyeceksin?
Kanala abone olmayı unutmayın. Bir de aşağı kısmında abone olun. Bir de bir de bir de böyle yapmayı, böyle tıklamayı unutmayın.
Oo, tamam. Kapatıyorum.
Kapat.